BusinessHT Live manşetten günaydın. Ben Zeynep Erataman, Para Piyasaları Müdürümüz Serdar Pazı ile beraber karşınızdayız. Günaydın Serdar.
Günaydın, merhabalar.
Haftanın son işlem günü ama gerçekten çok yoğun bir haftaydı. İçeride makro veriler geldi, yok yurt dışından Merkez Bankası haberleri geldi derken zaten piyasada oynaklıkla da gelen bir yorgunluk var son işlem günü itibariyle.
Evet.
Ama bugün de pek rahat durmayacağız herhalde. İçeride ekonomi satışları ve piyasa katılımcıları anketi var. Yurt dışına döndüğümüzde de makro verilerin dışında bugün mikro verileri de takip ediyoruz. Zira bilanço sezonu açılıyor. Şimdi Fed'in faizi artırdığı bir süreci geride bırakıyoruz.
Evet.
Amerika'da banka bilançolarından ne beklemek gerekir?
İşte Amerika'da banka bilançoları aslında dün hani S&P'nin gelen sert satış sonrası dönmesinin de aslında bir nedenlerinden bir tanesi. Tabii birkaç tane nedenleri var bakıldığında. İşte bir girmek gerekirse pandemi esnasında yani 2020 Şubat-Mart döneminde S&P 2200'lere kadar geriledi ve oradan bu yılın başında gördüğü tarihi zirveler 4800'ler, kabaca yuvarlayarak söylüyorum. Ve bunun dün itibariyle hani %50 o kazanımı geri verdi. 3500 aşağı indi, bir ara zorladı vesaire ve toparlama oradan geldi. Yani ve tabii bu banka bilançolarına ilişkin bir beklentilerin de satın alınması var burada. Piyasa 6 gün üst üste düşüyordu. Dün 7. gündü. Yani 7 gün üst üste düşmesi 2007-2008 bankacılık krizi esnasında sadece olmuştu. Yani 2008'den bu yana gördüğümüz bir fenomen değildi. O yüzden o noktada da hani program trading, algo işlemlerin etkin olduğunu söyleyebiliriz. Bugün gelecek olan tabii banka bilançolarına ilişkin yani geçtiğimiz 3 ay bakıldığında yani ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek itibariyle daha halen daha ekonomilerde o pandemi sonrası verilen teşviklerin gecikmeli de olsa etkilerinin sürdüğü, kredi hacimlerinin genişlediği, bankaların daha iyi bir faiz marjıyla daha iyi kar beklentileri içinde oldukları bir dönem. Ama tabii bugün bu çeyrekte gelecek olan bilançolar hani sadece Amerika için, sadece bankacılık sektörü için değil, genel olarak bize de bu özetlenebilir. Yani benzer şekilde bizde de bir beklenti içinde olmak lazım. Bu son hani iyi gelen bilançolar gibi düşünülebilir. Yani bundan sonra daha ekonomilerin resesyona girdiği, işte işsizlik oranının arttığı, hane halklarının alım gücünün düştüğü vesaire daha hani zayıf bilançolara doğru gidiyoruz. Ama tabii ki bugün gelecek olan hani bankacılık sektörüne ilişkin bilançolar olumlu. Zaten biraz da o pay vadeliler tarafında ya da spot endeks tarafında o topyekün gelen satışta bazı hisselerde iyi fırsatlar oluştu. Bilançosu yani finansalları iyi gelebilecek olan kağıtlara ilişkin. Onun da bu toplam tepki alımı içerisinde etkili olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla yani bakıldığında işte başta Jamie Dimon olmak üzere büyük Amerikan yatırım bankalarından hani negatif açıklamalar geliyor. Ekonomiler resesyona doğru gidiyor, işte Amerika 6-9 ay içerisinde resesyona girecek diye vesaire. Ama hani bu onların işte trading karlarını ya da işte çeşitli seküritizasyon işlemlerinden elde ettikleri karları vesaire yani de bir tarafa ayrıca koymak lazım. O yüzden hani bu banka bilançoları bugün de muhtemelen endeksleri artıda tutar gibi gözüküyor.
Şimdi rakamlar tablomuza da gidelim. O tarafta bu sabahki işlemleri de göreceğiz. Bu sabah itibariyle kurlarda ciddi bir hareketlilik yoktu. Amerika'da enflasyon verisi işte bu hafta sarsıntı yaratır mı diye konuştuğumuz bir veriydi.
Evet.
40 yılın zirvesinde gelen bir çekirdek enflasyon var.
Doğru.
Ona rağmen dediğin gibi piyasada tabii ciddi bir çalkalanma oldu ama artıda kapanışlar görebildik. Evet. O da herhalde dünyanın geri kalanına moral oldu, değil mi?
Evet, yani 7. günde üst üste olsaydı hakikaten zaten
Sen de söylemiştin bu bir anomali olur artık diye.
anomali olurdu. Yani Avrupa ve Çin yani hakikaten böyle kağıttan yapılan hani kaleler gibi ya da böyle en ufak bir esintiyle hani yıkılabilecek böyle eften püften diye adlandırabileceğimiz bir durumda. Yani çünkü Avrupa zaten hani enerji darboğazıyla, işte Çin yeni Covid karantinalarıyla, işte bunun tedarik zincirinde yaratacağı ek bozulmalar, ondan sonra faktör verimliliği ciddi şekilde düşük, gayrimenkul sektöründe bir türlü istenilen toparlanma olmuyor. Yani Çin ekonomisi işte dünyanın ikinci büyük ekonomisi olduysa ekonominin kabaca 5'te 1'i, %20'si gayrimenkul sektöründeki gelişme büyümeyle, yani bu açıdan bize benzetilebilir aslında. Ama tabii orada da bir yerden sonra hani o talep düştüğü zaman, insanların geri ödeme özelliği kalmadığı zaman, yani yeni inşa edilen konutlara o ek talep gelmediği zaman hani o da kendi içerisinde bir ayrı kriz yaratıyor ve ekonomideki büyümeyi ister istemez aşağı çekiyor. Yani nasıl bizde çeyreklik bazda gayrimenkul tarafı hep büyümeyi aşağı çekiyor. Orada da daha büyük bir ölçekte benzer durum var aslında.
O yüzden bugün yaşanan toparlanma hani daha ziyade genel olarak yani bugün de toparlanma devam eder. Pazartesi de mesela pozitif açarız. O zaman hani ayı piyasası içerisindeki bir rally ama hani buna da biraz şans vermek lazım diye düşünüyoruz. Yoksa hani bir iki günlük harekete çok da büyük anlamlar yüklememek gerekiyor. Dediğim gibi 6-7 gündür gerileyen bir piyasanın verdiği tepkiyi görüyoruz ve diğer taraftan da pandemi esnasınca kazanılan bütün yükselişin yarısının verilmesi itibariyle de önemli bir noktaya geldi. Yani hem kısa vadeli grafiklerde hem orta uzun vadeli grafiklerde ve bu mesela ikisini kendisine ön koşul olarak alıp ben burada işte portföyün %50'sini, %75'ini hisse senedine geçerim şeklinde yazılmış kodların, hani algoların devreye girmesiyle ve onların yarattığı momentumla yaşanan bir hareket var.
Şimdi Borsa İstanbul tarafına geldiğimizde de 3553 puanda %1'lik bir kazanımla dünü noktaladık. Dolar TL tarafı yeni güne 18.57, Euro TL ise 18.19 seviyelerinde başlangıç yapıyor. Bugün şimdi bir yandan piyasa beklenti anketini de, katılımcı anketini de takip edeceğiz.
Evet.
Orada 12 ay sonrasına ilişkin enflasyon beklentisi en son seninle yaptığımız yayında %36'larda gelmişti.
Evet.
Sabah Erhan Hoca yayınımızdaydı. Çok böyle bir beklentisi olmadığını söyledi. İşte bu yıl sonu ile ilgili hoca %73 civarında bir enflasyon tahmini ortaya koydu.
Evet.
Sana göre piyasa katılımcılar anketini takip eder mi bugün, yoksa bir veri olarak görür, yoluna devam eder, başka faktörleri fiyatlamayı tercih mi eder?
O piyasa katılımcıları anketlerine ben 3 farklı kurumdan 15 sene veri sağladım. Yani 65 kişiydik o zaman. İşte bankalardan, aracı kurumlardan, bakıldığı zaman akademisyenlerden, işte özel sektör tarafından ciddi şekilde katılımcılarla daha makul bir beklenti. Gene naif beklentiler vardı yani hani bakıldığı zaman çok agresif beklentiler yoktu. Yani enflasyon noktasında özellikle büyüme noktasında genelde daha iyimser beklentiler vardı. Ama hani gene de bir fikir alabiliyorduk oradan. Ama bu son özellikle yapılan değişiklikle hani büyük bankaların ekonomistlerinin tamamen devre dışı bırakılması, katılımcı sayısının 36'ya indi yanlış hatırlamıyorsam. Yani ve
40'tı en son aldığımızda ama tabii 90'lardan oraya geldi.
90'lardan oraya geldi. Yani ben artık çok bir fikir vereceğini ve orta uzun vadeli, yani gerçek arkasında para olan, hani gerektiğinde işte dün S&P'de olduğu gibi yani dipten piyasayı çevirecek ölçüde arkasında bir sermaye gücü ya da arkasında olan sermaye gücünün dinleyeceği ekonomistleri, stratejistleri vesaire içermediğini düşünüyorum. O yüzden hani çok bir önem artık oraya atfetmemek gerekiyor. Yani orada enflasyonist beklenti düştü diye bu piyasanın genelini ya da piyasanın eğilimini yansıtmıyor.
Yansıtmıyor.
Hayır.
Şimdi öyle bir şey ki mesela 10 yıllık tahvilimize baktığımız zaman orada da bankaların tabii yoğun alımları var diyoruz. Diğer tarafta piyasa katılımcıları anketinde senin de söylediğin gibi katılımcı sayısında ciddi bir azalma olması bile zaten verinin işlevini bir miktar azaltmış oluyor.
Evet.
O zaman mesela enflasyon beklentisi için Türkiye'de sen nereye bakıyorsun gösterge olarak? Çok zor değil mi herhangi bir şey kerterize almak artık?
Şimdi tabii yani Azalsa da katılımcı sayısı mesela hani 5 tane isim sayarız işte konuk aldığımız ya da global tarafta işte Türkiye'yi uzun yıllardan beri cover eden vesaire. Onlar gene bir fikir verebilir. Ama şimdi mesela geçtiğimiz ayki veriyi hani yorumlayacak olursak 12 ay sonraki enflasyon 40'tan 36'ya, hani Türkiye'de enflasyon 1,5-2 yıldır kesintisiz yukarı geliyor. Üretici fiyat endeksi 150'ye gelmiş. Dolar kuru bakıldığı zaman tarihi zirvelerde, bu ithalat talebini hiç kesmemiş. Yani ekonomik açıdan enflasyonda böyle 40'tan 36'ya majör bir geri çekilme projeksiyonu neye dayanarak yapıldı? Yani hani bunu hani hakikaten ben o katılımcılar kimlerse konuşmak isterdim.
Evet.
Dolayısıyla eğer bir şeye bakmamız gerekiyorsa üretici fiyat endeksindeki trend değişikliği, çekirdek enflasyon dediğimiz gıda, enerji hariç ya da Merkez Bankası'nın işte önceki sene faiz indirimlerine dayandırdığı C alt endeksi, yani gıdayı, enerjiyi ve altını da hariç bırakıyorum. Hani altın bir tüketim kalemi vesaire olmadığından hani onu da hadi hariç bırakıyoruz. Çünkü Türk halkının bir hani altına yatırım eğilimi var vesaire. Onu da hariç bırakıyoruz. Orada bile 66 civarı bir son gelen rakam var. Yani bu zaten orta uzun vadeli trendin nereye gittiğini bizlere gösteriyor. Yani enflasyon 80'lerde şu an, işte 90'lara çıkacak ya da çıkmayacak. 85-90 arası bir yerden döndüğünü düşünelim. Baz etkisiyle de gelip gelebileceği yerler işte yıl sonu 70 ve işte IMF'in yaptığı projeksiyonu da 50 civarı değerlendiriyor 2023 enflasyonunu. Hani makul, hani bu daha bakıldığı zaman satın alınabilir, yani daha kredi verilebilir bir argüman olarak ön plana çıkıyor. Hani bunun haricinde gerçekten hani baz etkisine bu kadar hani dayanarak yapılan projeksiyonlar, yani Türkiye'de Mayıs-Haziran döneminde bir seçim olacak. İşte asgari ücrete yapılacak olan zamlar, EYT konusunda atılacak olan adımlar, kredi
İşte Aralık ayında tamamlanmış ve açıklanıyor olacak zannediyorum, değil mi bu başlıklar dün Bakan Bilgin'in değerlendirmesine göre?
açıklanacak. Kredi esnaf paketi, destek paketleri, yani 100 milyarlık paketlerden bahsediyoruz. Bunların yarattığı para arzı artışı, yani bunlar enflasyon parasal bir fenomen eninde sonunda. Yani siz para politikasını zaten önemsizleştirdik biz, yani faiz bakıldığı zaman 80'lerin üzerinde orta uzun vadeli hedefi %5 olan bir ekonomide Merkez Bankası'nda her ay 100 baz puan faiz indiriyoruz. Ama bunun dışında yani enflasyonun kontrol altına alınmasına ilişkin para politikasından bir şey yapmıyorsan maliye politikalarından bir şey yapman lazım. O tarafta da dediğim gibi genişlemeci adımlar atılıyor. Seçim yaklaşırken ya da insanların alım gücünü desteklemek adına KOBİ'leri. O yüzden yani enflasyon hani ne olacak da 36'ya gerileyecek? Yani hakikaten oradaki varsayımlar düşündürücü.
Şimdi senin bir grafiğin vardı, sabah televizyon yayınımızda da kullanmıştın Serdar.
Evet.
İstersen bu yayında da işlemeye çalışalım.
Tabii.
Amerikan enflasyon verisi sonrasında beklentiler nasıl değişti diye.
Evet.
Şimdi istersen bu grafikten de biraz yola çıkalım. Çünkü artık herhalde 75 baz puan Kasım'da garanti geliyor, değil mi?
Evet, yani 75'in üzeri bile aslında fiyatlanıyor. Yani bir ara 80 baz puana çıktı beklenti.
Evet.
80 baz puan şöyle demek, yani 75 %100 cepte, 100 yapılacağını da düşünen kabaca %20 var. Şimdi bu sabah da ona yakın sayan, yani %15, %20 civarı 100 baz puan gelebilir. Aralık ayı yılın son toplantısı. Orada da 60 baz puana yakın bir arttırım beklentisi. Yani bu da 50 puan cepte, 60 yapmayı bekleyen işte kabaca %35 var. Yani 3'te 1 oranında katılımcı bunu bekliyor gibi. Ve toplamda işte şu an 3-3.25 aralığında olan faizin 4.75-5 aralığına çıkartılması bekleniyor piyasa genelinde. Ben de grafikte bunu göstermek istemiştim. İşte 6 ay sonra 4.93'e, yani zaten bundan sonraki 4 toplantıda daha Fed'den faiz arttırımı gelir diye bekleniyor. Yani Kasım, Aralık yılın geri kalan iki toplantısı. Fed 6 haftada bir toplandığı için gelecek yılın ilk toplantısı Şubat ayının başında olacak. Orada ve ondan sonra Mart ayındaki toplantılarda da 25'er baz puanlık arttırımlarla Fed'in işte 5'e yakınsayan bir yerde faiz arttırımını sonlandırması bekleniyor. Hani grafikteki diğer şeylerin üzerinden geçmem gerekirse yeşil ile dolar endeksini görüyoruz. Yani dolar endeksi işte dün yaşanan hareketle bir miktar diğer para birimleri dolar karşısında değer kazandı. İşte euro bakıldığı zaman sterlin, ama yende mesela çok anlamlı bir hareket yok. Yani hala Japon Merkez Bankası'nın müdahil olduğu seviyelere yakın ve 150 aşılırsa orada dolar yen açısından daha yukarılara çok sert hareketler görebiliriz. Amerikan 10 yıllık kırmızı ile gösterdiğim o 4 seviyesinin üstüne gidip orada kalıcı olmadı. 4 seviyesinin üstünde birkaç gün kapanış, yani hakikaten belki Avustralya tahvil faizlerinde, İngiltere tahvil faizlerinde gördüğümüz gibi çok sert kırılımları beraberinde getirebilir. O açıdan önemli bakılması gerekiyor. Sağ altta da S&P'nin grafiği var. İşte dün 3500'leri bir aşağı yönde zorladı, geldi döndü. Bir ikili dip benzeri bir oluşum var. Hani bunun tabii yakından izlenmesi gerekiyor. Bunun tabii anlam kazanması adına bir 3800'lerin üzerine doğru falan, yani buradan bakıldığında hani anlamlı biraz daha dediğim gibi, yani bugün olumlu, gelecek haftaya olumlu başlangıç vesaire gibi bir takım koşullar gerekiyor. Ondan sonra ancak bir iki dip oluşumu, yani bu ayı piyasası içerisinde bir hareket ama hani buna da belli bir önem atfetmek lazım. Bu böyle birkaç hafta devam edebilir. Yani taktiksel alım yapılabilir bunun üstüne gibi. O görüşü ortaya çıkartacak olması adına bugünkü kapanış ve pazartesi açılış önemli.
Şimdi gidelim bakalım bilgisayarımıza bizi bekleyen yorumlarda, sorularda neler var izleyicilerimizden. Amerika'da acaba teknoloji fonu almanın zamanı yavaş yavaş gelir mi diye sormuş Serkan Temel adlı izleyicimiz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii büyümeyle ilgili fiyatlamalar farklı oluyor. İşte böyle Fed'in faiz artıracağı dönemlerde de hakikaten bakıyoruz teknoloji hisseleri ciddi tırnak içerisinde dayak yiyorlar.
Evet.
Şimdi herhalde tahvil faizleri dışında bir de teknoloji izlemek lazım izleyicinin dediği gibi, acaba alım fırsatı burası ne zaman verecek diye.
İşte tabii şu an hani ana belirleyici faiz, yani tabii teknoloji şirketleri hani dediğimiz zaman bu işte yabancı yatırımcı demek, yani ya bu yani tek bir kurum, tek bir kişi değil ya da yani teknoloji fonu dediğimiz zaman da işte işin içinde çok karlı, inanılmaz geleceğe yönelik fikirler üreten şirketler de olabilir.
Şu an çok acayip taahhütler altına girip onu gerçekleştiremeyecek, batacak şirketler de olabilir. O yüzden hani bunları bir teknoloji fonu gibi hani sizin yerinize o kağıt seçiminin yapıldığı fon aracılığıyla yapmak tabii ki daha doğru. Çok hani bu işe birebir vakit ayıramıyorsunuz ya da o şirketlerin finansallarını takip edemiyorsunuz. Ama teknoloji fonunu da almak üzere, yani teknoloji hisselerinin yoğun olduğu fonu almak üzere tahvil faizlerindeki hareketin sonlanması, yani Amerikan 10 yıllıklarda mesela 4 ve üzerine giderse demin konuştuk hani belki 4,5-5'lere doğru bir yükseliş söz konusu olabilir. Onun olduğu yerde bu şirketlerin gelecekteki karları bugüne daha iskontolu olarak yansıyacak ve bu da hani şirketlerin değeri üzerine ve fonun değeri üzerine yansıyacak. O yüzden Amerikan tahvil faizlerinde yükselişin sonlandığı çok belli olmadan hani o tip yatırımlar için erken olduğu söylenebilir.
Erol Öztürk de diyor ki piyasa katılımcıları anketine katılanların sayısı neden azaldı acaba? Onu biz bilemeyiz tabii. Merkez Bankası'nın değil mi gerçekleştirdiği bir anket.
İşte bildiğimiz kadarını söyleyebiliriz. Yani mesela büyük yatırım bankaları çıkartıldı listeden. Yani işte düzenli veri sağlamıyorsunuz gerekçesiyle. Yani dediğim gibi yani ben hani 3 kişi seçerim, 5 kişi seçerim. O bayağı hani piyasanın görüşünü yansıtır. Ama yani 70-80 kişi içerisinde yani hakikaten özü oluşturan 15-20 işte bankayı, kurumu vesaire çıkartırsan hani geri kalanın beklentisi çok bir şey ifade etmiyor piyasa adına.
Şimdi izleyicimiz diyor ki Fed neden 100 baz puan faiz artırsın ki 75-75 gider. Ne olması lazım sana göre mesela 100 baz puan bir faiz artışı gelmesi için? Şimdi Fed de demez mi ben faizi artırıyorum artırıyorum ama enflasyonu bir türlü istediğim gibi baskılayamıyorum. Mesela bu bir motivasyon sağlar mı?
Evet, şimdi yani
Resesyonu göze alacağım dedi Powell çünkü, değil mi?
biraz geri alalım. Hani mesela 25 ile hani gidebilirdi. Neden 50 yaptı? Hani 50 ile gidebilirdi. Neden 75 yaptı? Yani bu bir oyun teorisi. Yani siz bir karar alıyorsunuz. Bunun yansımalarına bakıyorsunuz. Yeterli olup olmadığını, yani işte ateşinin çıktığını düşün. İşte aspirin alırsın. Yetmezse ateş düşürücü alırsın. O da yetmezse hastaneye gidersin. Yani hani o yüzden hani kademeli olarak eğer aldığın karar bir şeye arzu ettiğin sonuca seni götürmüyorsa bir adım daha aldığın önlemleri arttırırsın. Bu bunun gibi. Yani 75 yapan 100 neden yapması? Yani 50'den 75'e çok daha zor bir karardı. Yani o jumbo faiz arttırımı işte kaç yıllardan beri yapılmayan, yani 75'ten 100'e hani çok böyle gece gündüz gibi bir karar değil yani.
O arada 25 baz puan fark var diyorsun, o kadar da etkisi olmayabilir.
Yüzdesel olarak çok daha az yani artış.
Şimdi bu sabah dikkatimi çekti bu arada Singapur Merkez Bankası kararı geldi. Son 12 ayda 5. kez sıkılaştırmaya gitmişler.
Evet.
Onlar da enteresan çünkü mesela onlar faizi kullanmıyorlar silah olarak. Onlar kurda bir orta nokta belirliyorlar. Belli bir bandın içinde dalgalandırıyorlar ve o bandın bir eğimi var. Bu üç araç üzerinden gidiyorlar. Ama işte orada Erhan Hoca da dedi ki paranın fiyatı sonuçta faizdir. Dolayısıyla bu hani kompozisyonun bir parçası olarak onu da görmek lazım. Bizdeki liralaşma stratejisine pek benzemiyor esasında buradaki yapı diye özetle bir karşılaştırma yaptı hoca ama tabii konuşmadan da geçemedik böyle bir başlığı görmüşken. Liralaşma demişken de bu arada 1.42 trilyon TL olmuş kur korumalı mevduat, onu da söyleyelim.
İzleyicimiz soruyor, diyor ki Amerikan enflasyonunda baz etkisi ile düşüş görülür mü?
Şimdi baz etkisi konusu yani hakikaten bizdeki işte o Kasım, Aralık, Ocak'ta gelen hani çok yüksek rakamlar sonrasında inanılmaz üzerinde fikir jimnastiği yapıldı. Yani hakikaten toplum olarak hani başka bir konuya bu kadar odaklansak hani belki ne bileyim işte çevre kirliliği falan, işte hava kirliliği falan hani bir şeye çözüm bulurduk gerçekten. Yani Amerika'da şimdi enflasyon yüzde bakıldığında 8'ler civarında, çekirdek enflasyon gıda enerji hariç 6'lar civarında ve işte aylık enflasyon 0.4, 0.5, 0.6 vesaire civarı geliyor. Yani bizde olduğu gibi işte bir ay böyle 12 geldi, onun yerine 3 aldığı zaman işte enflasyon bir anda 10 puan aşağı geliyor gibi bir durum yok. O yüzden hani baz etkisi dolaylı gerileme bize has bir fenomen olarak aslında söylenebilir.
Şimdi son 2 dakikamız içerisindeyiz. Orada da bakalım izleyicilerimizden gelen başka yorumlarda, sorularda neler var. Şöyle bir bakıyorum, zannediyorum gelen bütün soruları şimdiye kadar yanıtlamış olduk. Şöyle bir de Facebook tarafına bakalım. Bu arada hatırlatalım, hem Facebook'ta hem YouTube'da da bizi takip edebilir izleyicilerimiz. Oradan da sorularını, yorumlarını bizimle paylaşabilirler. Madem bu kadar oynaklıkla aslında geliyor seanslar dedik. Son 2 dakikamızda da istersen bir VIX yorumu yapalım. 32'ye kadar geldi orası.
Evet.
20'nin üstü genelde korkudur diyoruz. Böyle bir korku var mı piyasada, ne dersin?
Evet, orada da şu takip ediliyor. Yani izleyenleriniz adına belki biraz teknik detay olacak ama şimdi VIX hani S&P 500'ün oynaklığını gösteren ve işte Chicago Board'da da trade eden bir kontrat aynı zamanda ve 30'dan üzerine dediğin gibi. Genelde Fed bu oynaklık endeksi 40'a gelmeden çok duruşunu değiştirmiyor. Yani önceki krizlerde böyle olmuş. Dolayısıyla bu bir referans olarak alınabilir. Bir de bundan bir ay sonra VIX ne olur? Bundan 2 ay sonra VIX ne olur? Bundan 3 ay sonra VIX ne olur diye vadeli VIX kontratları var. Yani gelecekte beklenen oynaklık ne olur diye. Şimdi 3 ay sonraki VIX ile, yani beklenen VIX ile spot VIX'in farkı aslında önemli bir harekete, yani Amerikan tahvil faizlerindeki, dolar endeksindeki, işte piyasadaki düşüş oranına vesaire paralel gidiyor. Şimdi oradaki artış da yakından takip edilmeli. O yüzden hani oynaklığın sadece artıyor olması değil, gelecekteki oynaklık beklentisinin de ne kadar değiştiği önemli. Ama 30'un üzerinde kalması bir strestir. Bu 40'a doğru giderse de Fed'den hani olası bir aksiyon değişikliği, işte daha az faiz arttırma, bilançoyu daha yavaş daraltma vesaire gibi çeşitli aksiyonlar beklenebilir.
Böylelikle bugün de BusinessHT Live manşetin sonuna geldik. Bakalım izleyicimiz Erol Bey diyor ki baz etkisinin Aralık ayına denk gelmesi diyor. O tabii matematiksel. Bütün maaş artışları da bu ayda netleşecek diyor.
İşte o bize has bir fenomen derken bunları kastettim, evet.
Bakalım onu da takip edeceğiz. Bakan Bilgin'in açıklamaları önemliydi. Tabii bakalım rakamsal yansımaları neler olacak. Serdar Pazı ile beraber bizden bu haftalık bu kadar. Merak ettiğiniz konular varsa, bu yayında konuşulmasını talep ettikleriniz varsa bizimle sosyal medya üzerinden hem bu yayınlarda hem de kendi sosyal medya hesaplarımız üzerinden paylaşırsanız sorularınızın yanıtlarını hep birlikte bulmak isteriz. Diyaloğun parçası olun diyelim. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.